Efendi Hazretlerimizden arkadaşlar hatıra istiyorlardı da bir gün hastaneye geldi. Hatta o günü görevli akşamdan dedi ki Efendi Hazretleri size dedi röntgen çektirmemiz gerekiyor dedi. O da dedi ki nereye götüreceksiniz dedi. Dedi ki Efendi Hazretleri Taksim tarafında bir hastane. Oraya dedi götüreceğiz. Dedi, niye oraya gidiyoruz dedi. Bizim dedi adamımız var dedi, ona gidelim dedi. Şimdi ben de oradayım ama benden haberi yok. Dedim acaba o adamımız dediği ben miyim dedim. Yani şimdi hemen insan ister istemez hoşuna gidiyor tabii. Hemen orada öne çıktım. Elini öptüm. Ha bu buradaymış ya dedi. Buna gidelim dedi. Yani bizim hastane de öyle Fatih'te öyle çok şatafatlı bir hastane değildi. Yani kimsenin beğenmeyeceği öyle mahalle arasında alena bir hastaneydi. Normalde zengin birisi kesinlikle gelmez ama ben oradayım diye Efendi Hazretleri diyor ki oraya gidelim diyor. Oraya geldi. Dizlerinden e, röntgen çekilecek. Ben tabii yardım ediyorum. Efendiyi oturtturdum böyle e, o röntgen masasına. Bana dedi ki kıble ne taraf dedi. Allah Allah. Yahu ben orada belki çalışıyordum yirmi sene. Oraya yatırdığımız hastanın sayısını Allah bilir. Daha yatırırken de ayakları kıbleye mi geliyor yoksa sırtı nereye geliyor hiç düşünmedim. İşte büyüklerin düşüncesi incedir. Kıble ne taraf dedi. O zaman dedim ki Efendi Hazretleri ayaklarınızı uzattığınız taraf değil. Ha tamam dedi. Dedim ki Efendi Hazretleri şalvarınızı çıkaracaksınız. İyi dedi, çıkardı. Uzun bir don var topuğuna kadar. Dedim ki bunu da dedim yukarıya sıyırmamız lazım. E, o kalsın öyle dedi. Dedim yok sıyırılması lazım dedim. O zaman dedi bu görevliler var yani. Onlar dışarı çıksın. Onlar çıkınca dedim efendim kalsın dedim. E dedi dedin ya sıyıracağım. Dedim efendim bunlar çıksın diye yaptım dedim. O zaman çok güldü bana. Şimdi dedim bunlar çıksın diye yaptım dedim. Yani istedim ki baş başa kalayım. Allah'ım onu dünyada bize buldurdu. Ahirette de onu bulmayı nasip etsin. Gerçekten e, o insan ayrımı yapmazdı. Yani kimseyi hakir görmezdi. Kimseyi tepeden bakmazdı. Hatta bir gün iki tane ihvan münakaşa ediyorlar camide böyle. O zamanlar camide ihvan az. Yani çok kalabalık değil. E, sonradan çoğaldı. Allah'ım daha da sayısını arttırsın. Ehli sünnet cemaatin sayısını ziyade eylesin. Bu İsmail Ağa'da değil. Başka yerlerde de olsa fark etmez. Yani cemaat, Resulullah'ın cemaatinin sayısını Allah'ım artırsın. Böyle dua edelim. Yoksa biz gelin İsmail Ağa tarikata girin. Bu doğru bir şey değil zaten. Yani bu ancak cemaat adam toplamak olur. Ki bunun altında da zaten bir art niyet aranır. Bu doğru bir şey değil. Ancak şöyle dua ederiz. Ya Rabbi ehli sünnet vel cemaatin sayısını artır. Kime toplamış oluyorsun? Resulullah'a toplamış oluyorsun. Şimdi iki kardeşimiz böyle münakaşa ediyor. Derken oradan Efendi Hazretleri odadan çıktı. Dedi ne oluyor dedi. Niye münakaşa ediyorsunuz? Dedi ki Efendi Hazretleri bu bana dedi şöyle şöyle dedi. Hakaret. Öbürsü dedi ki Efendi Hazretleri bu bana dedi böyle böyle dedi. Efendi dedi ki ben ikisini de üstüme aldım dedi. Siz kavga etmeyin dedi. Ya ben ikisini de dedi o hakaretlerin ikisini de üstüme aldım dedi. Siz kavga etmeyin dedi. Şimdi onu örnek aldığın zaman var ya Allah sevgisi de kolay oluyor. Peygamber sevgisi de kolay oluyor. Namaz kılması da kolay oluyor. Allah'ım askerlerimize, polislerimize müthiş cesaret versin. Amin. Müthiş cesaret versin. Hele şu anda mücadele ediyorlar. Rabbim onları sağ salimen analarına, babalarına, vatanımıza dönmeyi nasip eylesin. Amin. Memleketimizin birliğini, beraberliğini daim eylesin. Amin. Hepimizin kalbine Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle kalbimize muhabbet ihsan eylesin.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.